Oluyormuş. Neyse, Cobblemon oynuyoruz arkadaşlar bugün.
Piper'ı seçiyorum. Piper gizemli miydi lan?
Gerçekten. Cobblemon. Yani çok çok ünlü Pokemon modu.
Tamam.
Abi toprak.
Çok önemli, mükemmel ötesi dünyanın en iyi Pokemon moduna hoş geldiniz.
Ve ben de bunu indirdim. Bu pelerini neden diye sorgulamayın. Bunu bundan hayır, bu gay bayrağı değil.
Gay bayrağı. Lan.
Ben pelerinime jeb bastım abi. Emotes değil. Kozmetikten pelerinlere gelip yapalım. S M P L Discord'a giremiyorum çünkü. Ondan sonra.
Oyun ben niye koydum? Sıra bendeydi ya.
Evet. Ya hemen acıktım ya. Hemen acıktım. Birkaç maç kazandım. İki maç oldu. Bir, bir kere öldü. İnşallah zehirlenmem.
Bak sıra bende.
Yes.
Sıra bende.
Zehirlenmedim. Haha. Tamamdır, evet. Böyle videomuzu bunları yapamam tabii. Evet. No. Ee, istiyorum.
Yere çıktı. Hain seni. Al.
Kardeşim yapıyorsun. Abi sen paketi kullanmayı severim. Nedenini yargılamayın.
Bak seninle o kadar.
Nedenini gerçekten yargılamayın ne olur.
Oğlum.
Ee, ne yapacağım? Hemen taş alalım şuna.
Oh, tamam tamam.
Buradan kazmak çok mantıksız. O yüzden bir balta yapalım.
Öldüreyim mi lan seni?
Gidelim abi jungle'a. Oradan kazalım taşımızı falan. Şu ileride jungle var.
Yok yok mu? Tamam koymam hiç.
Bu bir nokta yirmi bir nokta bir oynuyorum bu arada yani. Çok bir şey değil, değil.
Yüksek yedi.
Evet. Parçacıkları ben fazla bıraktım. Evet, fazla bıraktım gerçekten.
Ya hak. Ya hak.
Abi sen su Pokemon'usun ve yani Charmander'ımın canı az.
Ya hak.
O yüzden seninle hiç uğraşmayacağım.
Ya hak.
Ve benim canım neden bu kadar az diye sormayın. Çok da gerek yok galiba. Yani Pokemon gibi yani. Nasıl yapacağım? Çok sen yana çıkar inşallah. Gel lan buraya. Hiçbir şey çıkmadı yani. Aa, çıktı lan. İnşallah zehirlenmem. İnşallah zehirlenmem. İnşallah. Kesinlikle zehirlendim.
Tamam.
Ses. Yapacak bir şey yok.
Girdi.
Tek Cobblemon modu var. Yani başka bir mod indirme. Indirme. Niye tarif? Niye E S C var? Şu an bir şey olmadı. Buradan taş kazalım.
Arkadaşlar şimdi kişisel köle işlemciğimi yaptıktan sonra ben koyuyorum.
Klasik. Klasik. Evet. White. Önümü görmekte biraz zorlanıyorum ama full bright açmayacağım çünkü full bright moduyla uğraşmak şu an istemiyorum yani.
Kafamda kentsel dönüşümle. Ne modu?
Videoda full bright modu. Yani. Evet. Burada balta yapalım kendimize.
Kurt bak sardırma, tamam mı? Abi kişisel köle ya.
Dur sen şuradan
Ne oldu lan?
benden
Oyun hayal harita yamuldu.
bir şey çıkması lazım. Tavuk eti.
Tamam, o kadar indirip ya. Kaç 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 kaç.
Lütfen.
Oyun!
Sen nesin lan? Lan!
Ne oldu? Oyun
Lan! Atma mesaj.
Oyun de, okulda deprem tatbikatı mı yapıyor?
Saldırsan sen bana saldırır mısın?
Oyun ne oluyor lan?
Yok, senden ne çıkacak? Çok merak ettim.
Düşünsene senin ben sesten şey nazikse.
Demir çıktı lan, oha!
Aa! Ne oluyor lan?
Gerçekten. Yani etrafı keşfetmem lazım. Çünkü yapabileceğim <laughs> başka bir şey yok.
Güzel.
Ee, sen nesin? Bir, oğlum bir şuraya gitsene.
Abi.
Bunu okul.
Kesin.
Vallahi gerçekten başına bir şey çağırmam gerekiyor. Yol yerine bunu bakalım.
Abi ne oluyor? Aa! Gidiyorum ben sonra Allah'a emanet.
Mantardan mantar çorbası çıkar mı ya?
Oyun!
Mantardan mantar çıkacak değil mi? Şaşırdım lan, mantardan mantar çıkmadı. Abi mantardan mantar çıkmadı ve mantar öldü. Ve blokları kırıldı. Gerçekten çok garip oldu.
Sen açık sen bana bir şey diyorsan oha.
Ee, hiç çekmedim zaten oldu. Ben de belki yapmıştık. <laughs>
Yedi dumana harita. Ne?
Girdi duman harita.
Abi bu ne? Ben senin sesten bunu
Lan!
Maymun gel buraya. Neyse hemen de çıkmıyor.
Oyun bu ne lan?
Hava mı kararıyor?
Yusuf senin ben aslında şeyi tekrardan.
Çok sev.
Sen oraya gittin mi? O ne lan?
Evet.
Biliyorum. Güzel. Hızlı.
Evet canım.
Oyun ne oldu lan?
Evet.
Tamam o, o kadar kendi kayar. Kendi kayar kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Biliyorum oyun. Şimdi haritada görebiliyorum ben.
Merhabalar. Aa!
Oyun niye kılıç isabet ettirmedin de beni isabet ettirdin? İkimiz de oradaydık. İlk ben kendim görebilirim.
Of! Ben öleceğim gerekiyor ya.
Oğlum az önce bana sallayacaktın.
Yer belli. Yer çok belli. Hop hop hop. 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 Hoppa. Tamam. Korkuş mu lan o? Evet korkuş.
Oho.
İki kuyruk çünkü.
Sıra bende.
İki kuyruk. Heracross! Ne? Ne? Şuna bak Eymen Eymen Eymen.
Ne var? Efendim?
Eşhedü enne
Ne?
Siktir.
Fısı fısı fısı. Fısı. Fısı.
Yürü git lan.
Hazır ver lan fısı.
Kısır.
Ha fısı bana bir şey olmuş ha.
Aa!
Hayır konuşuyor değil mi?
Öl, ölmedi.
Aaaa!
Oğlum.
Bu ne lan?
Heracross uçabiliyor musun?
Among Us mudur lan bu?
Among Us.
Among Us. Among Us'du. Lan köle ya.
Heracross'u mecbur öldürdüm.
Öyle bir şey yok lan.
Yok yok yok. Elinde Creeper sandım yarabbim. İlk bak ben yanlışlıkla. Sıfır. Sıfır. Sıfır tamam.
Yusuf ben seni tekrardan.
Yoksa ben seni yiyeceğin şeyi. Boydan.
Çok kötü şeyler oluyor.
Geliyorum ben yeni yükle getirdim. O ne lan? Ha? Oyun, oyun. Oyun karşıma çıkartmış bu. Ya hak.
Ben şöyle gidemiyorum abi, gidemiyorum.
Ya hak. Ya hak.
Şöyle giderim ama niye gidemiyorum? Hay Allah aslında. Bak.
Tamam mı? Kurt gitti.
Yat aşağı. Oğlum gene Heracross buldum.
Ne koydum? Oluyor.
Evet abi ormanda. Ormanda.
Olma.
Arkandan bir şey sıktı. Ama tutturamadı.
Sarıdan son anda çıktım. Sarıdan son anda çıktım.
Yani. Ah. B B. Çok Creeper'lara yürüyen adam.
Herkes yani ben.
Abi Heracross'un çıkması çıkması lazım.
Ama burada çıkamaz ki.
Check spawn. Of oraya da mı?
Eminsin değil mi hani burada çıktığına? Çünkü burası su ya.
Abi Vaporeon çıkardı.
Su yani. Suyun üstünde şimdi.
Olsun Froakie çıkabilirmiş burada.
Acıdayım ben zaten.
Bu benim test dünyamda hile açmak.
Ha, değil.
Mod testi bu benim. Yok ona şuraya ona var.
Yusuf.
Hamlesine.
Allah yiyor. Aa, bu şurada çizgiydi.
Vay be. O da mı Heracross ya?
Yusuf dünyayı mı yemeye çalışıyor?
Yok zombi. Ne haber lan Creeper? Üç kalbimi bırak.
Evet.
Oo köy! Köy vallahi köy. Köy.
Yusuf, kazığı mı yedin o işim?
Tamam. Her YouTuber'lar köy çıkarıyor sandım.
Hüseyin birinci oldu.
Ben set seed giyiyor sanmıştım. Set seed giymedim. Giymedim değil, girmedim.
Giymedik.
Abi yirmi sekiz gene. Gene on dokuz abi. on dokuz'a yürüyen adam gerçekten bak. on dokuzdan önceyiz. on dokuza neden sinirlendim diye sormayın.
Arkadaşlar bana okul numarası.
Ve her yerde karşıma on dokuz çıkıyor ve ben de bundan bıktım.
Müşteri pasaportuna bana bakarsan on dokuz olur.
Ne on dokuz olur?
Yani. Aa Hüseyin bitmiş lan.
Canım nasıl on dokuz olacak oğlum?
Ay Hüseyin bitmiş diyorum ama.
Kurt gitmiş. Kurt G G olmuş. Kurt yok. Kurt yoktan çıktı. Hiç o bitti.
O ne lan? Aa bu şey.
Yaparız.
E, en son Pokemon, bir Pokemon filminde vardı bu. Ben bunu görmüştüm.
Evet, bir tane kızın Pokemon'u.
Evet abi, ilk videom kadınlarla geçti gerçekten. Ay!
O.
Eşek buldum. Caterpie ben Caterpie'yi çok seviyorum.
Hazır ver. Hazır ver.
Caterpie'yi ben çok seviyorum. Çok tatlı.
Sen.
Yatak Arılı yatak.
Bende mi sıra?
Ha, bir de yılbaşının yakınlarında çektiğim için Minecraft sandık.
Ha.
Abi sen şaka mısın?
Ne yapayım?
Bir iskelet, iki iskelet, üç, bir creeper, iki creeper. Ben oraya hayatta gitmem.
O gerçekten çok minnoş şeyler. Çok minnoş ama çok minnoş.
Ben oraya hayatta gitmem. Bağlantı kablosu buldum lan.
Yes.
Ekmek, patates, zümrüt. Okey, karpuz yani abi.
Bu da dokuz Şubat'ta yanına bir sakız daha gelecek. Tamam mı?
Evet. Doğum gününde laptop alacağız. Bununla birlikte cobblemon çekeceğiz abi.
Ne?
Şunu alalım. Ya senin ben.
Ne demek? He.
Yan lan.
Bak kameraya kaç.
Hayır hayır yan.
Kaç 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 kaç.
Bunda var.
Yoksa sen kaç, seni fethettim.
Şundan koy, şu koyun abi. Charmander'ın canı dolmuşsa ben savaş lan şundan. Ne yaptım lan? Abi Charmander felç kaldı. Hareket edemez ki.
Ne yapıyorsun?
Felçin geçebilir mi Charmander? Ee...
Chamberlain.
<laughs> Charmander'cım.
Chamberlain.
Bir level Savaş.
Direkt önünde gidiyor, gidiyor, gidiyor. Arkadaş tut gidiyor. Şey, oradan çıktı, oradan çıktı. Diğer çaylarda. Şimdi gidiyor.
Neden onu niye dokunuyorsun canım arkadaş?
Gidiyor.
Bu ne lan? Neyse. Şu savaşı da bitireyim, kapatacağım çünkü en fazla on beş dakika çekebiliyorum.
Şey. Oğlum, oğlum bence şey istediğim bir karakteri seçeyim, hani B S'de olacak ya.
Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.